Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha farklı, daha değişik bir içerikle, daha değişik bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Euro 2020'nin sitesindeyiz. Bir tahmin oyunu oynayacağız. Grupları tahmin edeceğiz. Çeyrek final, son 16 turu, yarı final, finalleri de tahmin edip kazananın kim olduğunu bulmaya çalışacağız yani tahminimizde. Şöyle arkadaşlar, misafir girişine basıyoruz. Şimdi A grubundayız. A grubunda İsviçre, Türkiye, Galler, İtalya maalesef bu grup oldu. Şöyle İtalya birinci, Galler ikinci, İsviçre üçüncü ve maalesef Türkiye milli takımımız dördüncü. Böyle bir diziliş olmuştu. Ben Türkiye grubu hariç başka hiçbir takım bilmiyorum. O yüzden tahmin etmeye çalışacağım. Ve şimdi B grubu Belçika 1. Bana göre, tahminime göre Danimarka'yı değil, ikinci değil, Rusya 2, Danimarka 3 ve Finlandiya 4. B grubunu da tamamladık arkadaşlar. Şimdi C grubundayız. C grubunda net Hollanda 1, Ukrayna 2, Avusturya 3, Kuzey Makedonya 4. C grubunda tamamladık böylelikle. Şimdi D grubundayız. İngiltere, Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, İskoçya. Arkadaşlar bana göre İngiltere 1, 2, 3, 4. Neden mi böyle? Yani Hırvatistan neden mi 2 yapmadın derseniz, yani Dünya Kupası 2018'de dünya ikincisiydi. Hani kaliteli bir takım, iyi bir takım ama Euro 2020'yi istedikleri gibi başlayamadılar. Şu an Çek Cumhuriyeti de galiba lider diyebiliyorum D grubunda. Onlar da iyi bir takım. Onlar da inşallah hak ederlerse çıkarlar. Yani benim tahminim böyle. Şimdi E grubundayız. E grubunda Polonya, İspanya, İsveç, Slovakya var. Şöyle ben İsveç'i 1, Polonya 2, İspanya 3, Slovakya 4. Şimdi neden diye soracaksınız. 3. Neden İspanya? İspanya'da iyi, yani istediği bir girişte başlayamadı Euro 2020'ye. 2 beraberlik. İsveç birinci, Polonya ikinci. Polonya'nın son maçta kazanacağını düşünüyorum. İspanya neden üçüncü? Çünkü İspanya'nın gol atamama sorunu var. Polonya maçında da gördük zaten. Bana göre Morata olduğu sürece İspanya gol atamamaya devam edecek. Yani ayaksız bence Morata. Yani benim düşüncem öyle. Ben Morata'nın oynayış tarzını beğenmiyorum. Bana göre Morata forvette ve ilk 11'de olduğu sürece İspanya gol atamamaya devam edecek. Benim görüşüm böyle.
Şimdi E grubunu da tamamladık. F grubundayız. 1 Fransa, 2 Almanya, 3 Portekiz, 4 Macaristan. Şimdi zaten favori olarak burada Fransa görülüyor. 2 Almanya, 3 Portekiz, 4 zaten Macaristan. 2 neden Almanya, 3 neden Portekiz? Aslında ikisi de iyi bir takım ama Portekiz artık eski gücünde değil, yani eski formunda değil. 2016 Euro 2016'da şampiyon olarak tamamlamıştı ama orada Quaresma, yani daha pek sayamadım. Daha bir sürü kaliteli ve güzel oyuncu vardı ama maalesef değişikliğe gitti Portekiz. Artık tecrübeli bir takım değil. Almanya neredeyse 2-3 yıldır aynı takımla oynuyor. Fransa da öyle. İki tecrübeli takım. Böyle tamamlandı zaten. Cumartesi günüydü galiba ya da cumaydı. Almanya Portekiz 4-2 yendi. Averajla yüksek. Evet. Bu karşımıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Bu ne? Bu 6 tane grup var. 6 gruptan en iyi 3. olanın, yani en iyi 3. hangisinin averajı daha yüksekse o çıkıyor. Üçüncüler böyle sıralandı arkadaşlar 6 gruptan. Hangi dördünün averajı yüksekse son 16 turuna çıkıyor. Bence Portekiz çıkacak bir üst tura. İspanya çıkacak, Hırvatistan çıkacak ve İsviçre çıkacak. Benim tahminime göre bir üst tura bu isimler çıkacak. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son 16 turundayız. Son 16 turunda Belçika İspanya. Belçika'da da iyi oyuncular var, İspanya'da da, ama ben Belçika'nın rahat çıkabileceğini düşünüyorum. İtalya, Ukrayna, İtalya, Fransa, İsviçre, Fransa, Çek Cumhuriyeti, Polonya. İkisi de iyi bir takım. Benim Polonya'da takıldığım, tanıdığım bir kaleci Szczęsny ve forvet Lewandowski var. Yani ben maçı kıyasıya ve beraberlik, yani iki takım da zor anlar yaşatacak birbirlerine, ama bence Çek Cumhuriyeti geçer diye düşünüyorum ben bu turu. Şöyle dedik, İsviçre, pardon İsveç ve Hırvatistan. Arkadaşlar Euro 2020'ye ne kadar kötü başlasa da Hırvatistan iyi bir takım, kaliteli bir takım. Formunun düşmeyeceğini düşünüyorum ve İsveç maçında galibiyet alacağını düşünüyorum. Eğer tahminlerim böyle olursa son 16'da İngiltere, Almanya net bana göre Almanya.
Hollanda Portekiz. Hollanda da formda bir takım. Şu an 3'te 3 yapmış bir takım. Hollanda diyeceğim ben. Neden diye soracaksanız Hollanda pas yapmayı seven bir takım. Yani paslarıyla gol bulacağını düşünüyorum. Aslında Portekiz'e de karşı biraz zorlanacaklar. Yani kıyasıya bir maç geçer ama Hollanda'nın turu geçeceğini düşünüyorum. Galler ve Rusya. Ben Galler diyeceğim. Şöyle arkadaşlar tamamladık. Şimdi çeyrek finallerdeyiz. Belçika, İtalya. İkisi de mükemmel bir takım ama bence Belçika bir sıra çıkacağını düşünüyorum. Gerçekten penaltılara kadar da gidebilir. Öyle bir eşleşme. Belçika'da da iyi, iyi takımlar var. Pardon, iyi oyuncular var. Lukaku gibi, Eden Hazard gibi, Courtois gibi, Denayer gibi, başka Kevin De Bruyne gibi, yani sayamadığım daha bir sürü mükemmel oyuncular var. Diğer çeyrek finalde Fransa, Çek Cumhuriyeti. Ben burada zaten eşleşmede görünüyor Fransa. Hırvatistan, Almanya, Almanya, Hollanda, Galler, Hollanda. Şimdi yarı finallerdeyiz. Belçika, Fransa. Belçika, Fransa mı? İkisi de iyi bir takım. İkisi de mükemmel bir takım. Ama bence ben Belçika'nın alacağını düşünüyorum. Eğer yorumlarda da arkadaşlar neden Fransa'yı seçmedin mesela, yukarıda da neden İtalya'yı seçmedin, İtalya'yı bir takım demeyin. Siz de Euro 2020 listesine girerek böyle tahminlerde bulunabilirsiniz. Aşağı indik. Almanya, Hollanda. Arkadaşlar benim zaten favorim Hollanda. Ama ben Almanya diyeceğim. Almanya yani kalitesi çok yüksek bir takım. Şöyle dedik arkadaşlar. Şimdi finalin adı kim olacak? Finalde kim? Belçika mı, Almanya mı? Bence arkadaşlar finalde Euro 2020'nin şampiyonu bence Almanya olur. Bence Almanya şampiyon olarak tamamlar Euro 2020'yi. Böyle bir tahmin videosu oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.